Öyle bir güzel yere geldim ki bugün. Şimdi burası gördüğünüz gibi tam bir ören. Burası bir dağın tam zirvesinde. Burasında bayağı zamanında bir ufak tefek kazılar almış. Orada gördüğünüz gibi bir yığmamız varmış. Bu yığma da arkadaşlar bir höyükmüş. Zamanında orası açılmış. Onun videosunu da paylaşacağım. Kenarından 2-3 oda açılmış. Ama ben bir cihazla baktığımda arka tarafında yine 2 tane oda gözüküyor. Gördüğünüz gibi buralarda zamanında bir ufak tefek buralarda bir çalışmalar olmuş, görüyorsunuz. Burada da adam bak koyun yünlerini bırakmış gitmiş. Da koyunculuk yapıyormuş. Koyunu kırpmış gitmiş. Görüyorsunuz. Burası tam bir metropol arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tam bir metropol. Gerçekten de tam bir ören burası. Yani burası gerçekten de güzel. Şimdi bugün burada bir ufak tefek arkadaşlar. Normalde ben tek para aramam bilirsiniz. Bir tek para arayacağız. Bir bakalım bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Güzel bir yere benziyor. Böyle bir devam edeceğiz. Burada zamanında ufak bir çalışma olmuş. Şöyle bir devam edeceğiz. Şimdi buraları görüyorsunuz. Çalışma olmuş. Versen bana al şunu, ben dedektörlerimize bir bakalım bakalım. Keserim öyle. Çalışıyor cihazımız. Bakalım. Şöyle. Buralara doğru. Ya tek para aramayı sevmiyorum dostlar. Yani ben yanlış anlamayın da. Sevmiyorum ben. Burada çok çünkü ören olduğu için burada bir şansımı denemek istedim. Bakacağız bakalım buralarda var mı yok mu.
Benim bir şeyim yok. Buralarda bir şimdi ara arıyoruz. Bakalım bulacağız mı bakalım. Buralar bayağı Babix dedektörünü aldım. Tek para da güzel. Kayada da güzel bakacağız. Kaya kasalarında da deneyeceğiz. Bakalım nasıl, güzel mi? Burada bir şey mi var? Yok. Çünkü buralar gördüğünüz gibi bir duvar yapılmış. Burada alıyor. Heh. Evet. Burayı bir şu yanı geçse rüzgarı almaz. Eğil biraz. Yakın çekim yap. Şurayı bir açacağız arkadaşlar. Burada mı ötüyordu? Ay. Mavi ören olduğu için buralar duvar çıkıyor arkadaşlar. Oo. Altı tüm kaya arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir daha bakalım, atmayalım da. Sesleri almıyor değil mi? Görüyorsun var daha. Gayet güzel. Gerçekten de süper buluyor. Altına bak. Of, altında kayaları görüyorsun. Oo.
Oo. Kaç metre? Çalışıyor mu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne bir tane? Öğren ya arkadaşlar, bir raptiye kafası gibi görüyorsunuz. Neye benziyor bu? Bakalım. Güzel bir işlemeli bir şey görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bile yakaladı. Görüyorsun. Süper bir şey. Şimdi bir daha bakalım orayı. Var mı? Evet. Bu ne ötüyor ya? Evet, aşağıdan yine ses alıyor arkadaşlar. Bir daha bakalım ona. Aha. Bak. Bu ne? Oo. Gördün? Oo. Tam çek. İskelet kafası değil mi? İskelet kafası buldu arkadaşlar. Yüzlük. Küçük. Evet. Evet. Bayağı tarih olmuş. Gördüğünüz gibi gümüş. Ama iskelet kafası var. Kuru kafa var üzerinde. Gayet net belli. Şurada bir daha dedektörümü tutayım ben.
Buraları arayacağız bugün. Yok şu anda görüyorsun. Burası ver bana kaç santim. Bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar çıkan yeri? En az burası şöyle baktığımızda, şunu yaptığımızda üstüne de açıyor. En az burası ben sana söyleyeyim 50 santim var. Farkında mısın? Burası 50 santim. Gördüğünüz gibi keserle hemen hemen aynı sapında, keserin şeyinde şeyini görüyorsunuz. Kaç santim olduğunu. Oradan bayağı da derin, bir de taşın altından aldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Taşlar çıktı. Şu taşlar da çıktı. Bu taşın altından aldı. Çok derin. Buralar zaten Huawei X dedektörü gerçekten de yeni aldım. Çok memnun kaldım dostlar. Yine devam ediyoruz. Oh be, biraz güneş çıktı ya. Şu kayaya bak, kesimi görüyor musun? Değerli. Değerli veriyor bak. Ne var ki burada? Bakalım buradan gelelim. Çok da sesi gayet iyi. Bir bakalım, dedektörümüzü koyalım. Çek şu dedektörümüzü. Bu ne lan? Çek sen, korkma. Titretme. Ana. Ne lan? Burada ne var ama? Abi deş deş. Gerçekten de bu tek paracılığı hiç sevmiyorum ya bu yüzden. Deş Allah deş. Ne bak kadar deştim ya. Bir daha bakayım mı, çıkardım mı yoksa? Yok.
Ay. Çıktı mı? Allah Allah. Bu kadar derinde mi lan bu? İşe bak. Oo. Ay ananı avradını. Bu nerede ya bu para? Oo. Gene bir bakalım varmış bu yöntemde. Bak çıktı. Bu yöntemi açmamışık ki bu. Ha çıkmış mı? Çıktı. Kapalımış. Ha bak çıktı. Ben de diyorum niye ötmüyor? Oo. Görüyor musun ne kadar oksit yapmış arkadaşlar. Bu ne lan? Bu Osmanlı turası değil mi? He? Dur bakalım. Evet, evet. Evet, Osmanlı turası bak. Çok oksitlenmiş arkadaşlar. O Osmanlı turasına da benziyor. Evet, Osmanlı turası gördün. Çekiyorsun değil mi? Gözüküyor. Güzel. Güzel iş becerdik. Aradığıma değdi. Bakır. Oo. Gerçekten. Şuna baksana, şunun güzelliğine bak. Turası da süper ha. Şunun turasını da çeksene elimde bak. Şöyle bir temizleyeyim. Görüyor musunuz turasını? Osmanlı turası süper. Süper bir işçilik var. Şu arka tarafı biraz çok şey olmuş da. Oksitlenmiş. Arka tarafı öyle ama turası gerçekten de süper. Bir tane şurayı çek. Şimdi dostlar gördünüz mü? Yine en az 25-30 santimde gördüğünüz gibi gene yakaladık. Öbür tarafta da bir yüzüğümüzü bulmuştuk. Süper iş becerdik. Şimdi biraz arayacağım da sıkılıyorum arkadaşlar. Biraz isterseniz şu size bu çevreyi göstereyim. Sen şu dedektörlü şu şeyi al. O çantanın yerine götür. Ben şu tepeleri bir çekeceğim.
Şimdi gelelim arkadaşlar, biraz da size bilgi paylaşalım. Dediğim gibi bura bir ören arkadaşlar. Ören olduğu için gayet de güzel bir yer dostlar burası. Gördüğünüz gibi tam bir dağın zirvesi. Şimdi dostlar, herhalde kamerayı titretmeyelim. Sonra şikayet geliyor. Burasını görüyorsunuz. Burası bir öyükmüş dostlar. Alt tabakası kaya, üst tarafı dolguymuş. Ama bazı hikayeler anlatıyorlar dostlar. Dün de bana yazıyor, ben tavuk civciv işaretini çözdüm. Size ben mantıken neyse bilgim neyse onu paylaşıyorum. Biri yazıyor, diyor ki orada diyor 18-20 metre 30 metre diyor. Bu hikayelere kesinlikle bu kaya falcılığı yapan, bu hikayeyi anlatan, yani 20 metre 30 metrede altın varmış, şey varmış. Bunlar hikaye arkadaşlar. Bu zamana kadar tecrübeme göre en çoğu Ermeni bile 9-10 metreyi geçmiyor dostlar. 17 metre 30 metre bunlar hikaye. Bu yeraltı şehirleri bile 12, 14, 17 metrede çıkıyor dostlar. O yüzden bunlar hepsi hikaye. Adam gelmiş benim ayakkabıma takmış. Dağda geziyor, nısmıl bot al. Ve kardeşim lan şu gördüğün şu bot özel bot. Bu ne su geçirir, ne tiken batar ne keven batar. Sen benim botumla ne işin var? Şimdi dostlar, burada bak, burası bir öyükmüş. Burası gördüğünüz gibi zamanında açılmış. Bunun alt üstte tabakası varmış gördüğünüz gibi. Diyelim 1, 2, 3, 4. 4 toplasan 4,5-5 metre arkadaşlar. Alttaki tabaka, kaya tabakası 2,5 metre. Üstünde de 1,5 metre. Gördüğünüz gibi tabaka, kaya tabakası olduğu için o kadar bu öyük çok şişirilmemiş. Çünkü kaya tabakası nereden baksan 3-3 metre var gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım. Baktığımız zaman burada bir oda açılmış görüyorsunuz.
İçeride hayvan mayvan olmasın da. Çünkü kış günü ya, soğuk çünkü tam yatma yeri. Şöyle gördüğünüz gibi oda gidiyor dostlar bak. Görüyor musunuz? Oda içeri doğru kıvrılıp içeri doğru gidiyor. Bir öyük arkadaşlar. İçeride bunların odaları var. Kaya tabakasından yapılmış. Şuradan girilmiş. Görüyorsunuz.
Şu şekilde içeri girilmiş bir oda var.
Burası büyük, içeride odalar varmış. Kaya tabakası 1, 2, 2,5, 3 metre desen. 1,5 ve 2 metrede değilim hadi, üstüne taş yığma, toprak atılmış. Toplasan yani 5-5,5 metre, bir de öyükten bahsediyorum size. Öyükten yani. Bunlar mezardan, mezar, bunlar defineyi adam 17-18 metreden bahsediyor. Hiç alakası yok. Gördüğünüz gibi süper. Bu tarafta bir oda içeri gidiyormuş. Şöyle bir gösterelim. Görüyorsunuz bu alt tabakası, girişini bulmasan kaya çıktı diye bırakırsın. Tabakasını görüyorsun. Tüm sırf kaya. Üst tarafındaki taş yığmalarla nasıl örülmüş görüyor musunuz? Tüm taş yığmalarla basılmış. Bunun girişini bulmazsanız şöyle bir kazarsınız, taş ana kaya çıktı dersiniz, bırakırsınız. Farkında mısınız? Çok güzel bir sistem. İşçilik, kurnazlık. Görüyorsunuz yığmayı. Bir yığma arkadaşlar bu. Gerçekten de yığma ama bu öyük arkadaşlar. Görüyorsunuz. İçeride zamanında tabi atölyeler, gözetleme odası hem çalışıyor hem işini yapılıyormuş. Şu taşlar da gördüğünüz gibi nasıl dizilmiş, aynı daire şeklinde görüyor musunuz? Şu şekil geliyor, şu şekil, bu şekil. Tüm buranın altı, üstü taş mıcırlarla doldurulmuş. <laughs> Biraz da soğuk, kusura bakma. Dediğim gibi blok üstünde taş yığmalar. Buradan gelelim. Şöyle aynı şekil görüyorsunuz. Duvar gibi örülmüş. Aynı dediğim gibi burada buranın altı öyle bir kurnazlık yapılmış ki buranın altı tüm bu blok kayaların altına oda yapılmış. Şurada bir baktığımda şurada bir cihaz oda veriyor. Burada. İki tane oda veriyor pardon. Şu duvar örülüyor. Bu taraf açılmamış. Şurada da bir oda açılmış dostlar. Görüyorsunuz. Üstü gene mıcırlarla dolu. Altı burası zamanında açılmış. Ama tabii 20-30 yıl olmuş herhalde burası. Hayvan mı?
Bak. Görüyor musun? Ağaçları ağaç yapmışlar çalışmak için burası. Çökmeyi. Görüyor musunuz? Oda gidiyor. İçeride oda mevcut.
Burada da başka açılan oda yok. Sadece kuzey tarafında kalan iki bir oda kalmış dostlar. Burası da bayağı tam bir zirve. Zirvenin tam da zirvesi, görüyor musunuz? Bu höyük de arkadaşlar, ben bunu işçiliğine bakarak çok kurnazlık yapılmış çünkü. Bu bir bence Bizans. Çünkü işçiliğine bakarak Bizans'a çok benzettim. Bakalım bakalım bir de bu çevrede şimdi biraz para, tek paracılık bakacağım dedim ya. Buranın da tarihini çözmüş oluruz. Gördüğünüz gibi güzel bir yer dostlar. Odaları içeri doğru gidiyor. Bayağı güzel bir yer. Doğa güzel. Manzara güzel dostlar. Buralarda bir tüm ören dostlar buralar. Buralarda bir tek paracılık, bir bakalım var mı yok mu. İki parça bir şey çıkarmıştık. Bir daha bakalım. Sizin için şu tarihi, şu doğayı bir çekmiş olalım arkadaşlar. Videolarıma beğeni atın, beğeni. Beğeni. Videolara beğeni atın ki size daha iyi güzel videolar, daha iyi anlatımlar gelsin. Bir de katıl butonundan arkadaşlar, biraz katıl butonundan da destek çıkın. Daha iyi oradan kanalımız daha yükselmiş olur. Daha iyi bir seviyelere gelmiş oluruz. Daha iyi videoları sizin için paylaşmış oluruz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın.